Hadi gel Semih. Bir dahaki sefere de abi kremalı mantarlı yapacağım. Ha, yiyelim öyle ya. Ha? Değil mi?
Hmm. Pişmemiş ki.
Nasıl pişmemiş ya?
Ha.
Pişirdim abi. En az yarım saattir pişiyor abi.
Çok yavan olmuş. Bana mı geldi pişmemiş dediniz mi acaba? <clears throat> Hı?
Öyle. Aa.
Ha.
Makarna tuhaf abi.
Makarna mı tuhaf?
Çok kalın baksana.
Aa.
Güzel makarna. B.
Abi burada bir saksı vardı, şimdi aldın mı onu?
Evet aldım.
Nerede?
Attım.
Hayır hayır. Dolu saksı vardı.
Hemen yukarıda bak şurada.
Dolu değil abi.
Oradan başka yok.
Ya ben iki tane getirdim buraya ama.
Yok başka.
Ne oldu?
Kaan, kılıflar kurumuş gibi mi?
Ne Kuruyor kuruyor.
Kılıflar. He?
Ama adam şunları da dikelim ya. Bunları ya bu aralara dikelim ya o tarafa. Ha?
Bilmiyorum ki bak o tarafa doğru bakalım gene.
Öyle mi diyorsun?
Ha.
Ama abi şey, bu aralara da hep bu uzunlardan söyleyelim koyalım. Değil mi? Yüksek daha güzel duruyor. Nasıl gidiyor abi? Hayat.
Güzel.
Hı? Hayat nasıl?
Şahane.
İyi mi?
Tabii canım.
Kaç gün ya be? Abi ben bütün hesapları bunların Harun'u yazacaklarına göre ben düşünüyorum ama
Hı. Yazacak.
sana bir şey diyeceğim. Yazacak tabii.
Yazacak.
İnadına yazmayabilir ha.
Yazacak.
Abi yazmayıp Selin'i yazar en kötü. Ne?
Bu kadar dillendiriyoruz ya abi.
Yazacak.
Abi. Yazacak mı?
Yazacak. Biz, gözü kesmez bizi, bizleri atmaya. Mümkün değil.
Ama Harun gitti Bahadır'a attı değil mi? Geçen sefer.
Yok.
Bana bana. Bana attı. Yine bana attı.
Harun Bahadır'a atacak.
Atacak ha.
Bir de Harun Bahadır'dan sonra çıkarsa
Atacak.
Abi biz kurayı böyle altı, yedi, sekiz, dokuz oldu mu? Gör curcunayı.
<laughs> öyle bir şey olsa zaten muhabbete bak.
Öyle bir şey olsa var ya. Büyük ya. Allah büyük bir gün olur ya.
Öyle bir muhabbet olursa zaten. Aa şu var. Baştan bizden biri çıkarsa boşaltma gibi bir ihtimali var. Anladın değil mi abi?
Onlar var ya. <clears throat> Her türlü her şey yaptığı için boşaltmaz. Adam durduk yere bana atıyor.
İşte yenisin diye bunlar hala kavrayamadılar, hala anlayamadılar mevzuyu, olayı. Sen yenisin diye sana atıyorlar. Ee, adam sen artık dahil oldun buraya.
Anlamıyor ki abi, basmıyor.
Ha.
Abi şu var, bizim sistemimizin nasıl çalıştığını işlediğini bilmedikleri için.
Evet, evet, evet. Bunu bir türlü iştirak edemiyorlar ona. Basmıyor kafaları.
Basmıyor abi yani.
Ha, basmıyor, basmıyor.
Sen basmasını mı bekliyordun?
Basmıyor kafaları.
Adamın kafaları basmıyor yani. Adamların kafaları basmıyor.
Ne güzel. Basmışsın işte.
Ben bu çorba <clears throat> oylamayı merak ediyorum.
Çok çorba olacak ha.
Hı?
Çorbalardan çorba beğen. Ben bu begonyaları beğenmedim ya abi.
Niye?
Abi Altar Raşit'e mi o yapmıştı?
Evet.
Ya bu çocuk yok mu ya? Ha? Bu çocuk yok mu ya? Beni öldürecek.
Açtı.
Gaza geliyor.
Raşit'e attı. O niçin atıyor biliyor musun abi? Ben bir bireyim.
Biliyor.
Kafama göre de hareket ederim.
Görüntüsü mü veriyor?
Tabii. Amaç orada o. Sanki yazdıklarımızı hep birlikte yazmıyoruz abi. Ama olsun ya.